Evet herkese merhaba. Bugün iOS 9.1 Public Beta 2, yani halka açık sürümün Beta 2'si, yani iOS 9.1 Beta 2 kısacası. Hemen bunu kuralım. Şuradan indir ve yükle diyoruz. Parolamızı gireceğiz. Evet, parolamı da girdim. Şimdi bekliyorum. Kabul ediyorum. Ve güncelleme istendi diyor. Şu anda Public Beta 1'den geçiyorum. Public Beta 1'in kurulumunu, yani ilk kurulumu nasıl yapacağınızı izleyebilirsiniz. Şuraya daha önce koydum. Bakalım yaklaşık 4 dakika kaldı diyor. Yarı İngilizce, yarı Türkçe bir şekilde. İlk fark ettiğim cihazın birazcık hızlanmış olması. Gördüğünüz üzere yazılımımız güncelledi. Bu şekilde kolayca geçebiliyorsunuz. Siri'de iyileştirmeler varmış. Apple'ın bizim için önemli olmayan News uygulamasına iyileştirmeler gelmiş. Cihazı hızlandırmış. Pilin performansı daha iyi hale gelmiş. Kısacası hatalar, bug'lar, sorunlar düzeltilmiş. Güzel bir güncelleme olmuş. Siz de geçebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Takipte kalın. Ve buradan herkesin bayramını da kutluyorum bu arada.